Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün oynayacağımız oyun adı Zula Mobile. Evet arkadaşlar. Ee, yine başlıyoruz Zula Mobile maçımıza. Arkadaşlar bu arada bütün yorumlarınıza kalp atıyorum. Bunu da söylemek istedim. Konu aslında böyle sohbete dalıp söyleyecektim ama böyle söyleyesim tuttu. Arkadaşlar bu videoyu çekmeden önce bir oynadım. Kimse beni geçemedi. Umarım videoda da öyle olur. Çünkü ben sırf Zula'da daha demin güzel oynadım diye videoya böyle heyecan dorukta olsun diye bir kargocu falan olalım diye. Biliyorsunuz arkadaşlar bizim meşhur Zula laflarımızdan bir kargoculuk falan. Arkadaşlar bu silahın yeni görünümü bu arada nasıl? Kırmızı arkadaşlar. Silah efsane. Bekleyin. Oyunun sesini ayarlamalıyım. Normalde videoda önce ayarlıyordum arkadaşlar. Ama bir sıkıntı oldu. Saçımı da düzelteyim ya. Arkadaşlar bugün zaten arkadaşım geliyor. O yüzden videoyu acele çekmek istiyorum. Belki arkadaşımla da video atabiliriz. Bu arada arkadaşım Yılmaz arkadaşı Roblox videosundaki. Bu arada internet mi kötü ya? Niye oldu? Teker bağlı. Ey, teknik aksaklıklar bizim YouTube kanalımızın olmazsa olmazı. Ben de bunları video koyuyorum ya. Arkadaşlar şunu düzeltip geleyim, canın sıkılmasın. beş altı dakika sürer. Bay bay. Video başladık mı? Evet başladık. Demek ki ben bunu düzeltmişim değil ve sizin karşınıza efsane bir şekilde bu videoyu sunuyorum diye arkadaşlar. Neyse. Bu arkadaşlar bir kanımda piyoluk var, hissediyorum. Kanımdaki piyoluğu hissedebiliyorum. Böyle böyle olmayacak. Bu video o kadar kilo alacağım ki. Yine Zula rekorlarına gireceğim.
Tam kafadan.
Al.
Kasap.
Abi şekerin var mı?
Seri katil.
Senin şekerin var mı? Abi bak evde un yok, tuz yok.
Seri katil.
Abi evde şeker yok, çay şeker katamıyoruz.
Tam kafadan. Seri katil.
Lütfen bu gariban çocuk bir.
Kelle avcısı.
Anam öldük.
Seri katil.
Oha sekiz kill. Oyunun başlangıcında iyi.
Abi bir kili çok görmeyin.
Kelle avcısı.
Elinizden ne koparsa. Siz like atıyorsunuz. Bunlar çok güzel. La öl artık. Bunlar video güzel olsun diye ölüyor. Video akışkan kıvamında olsun diye ölüyorlar. Bak sen kimin kankası vuruyorsun?
Lider katili.
Sen yeni mi geldin bu oyuna?
İki kişi.
Gel gel. Neredesin? Hop.
İntikam. Üç kişi. Kasap.
<laughs> Ne oldu orada ya? Gel bakayım.
Seri katil.
Vay on dört. Selamun aleyküm.
Tam kafadan.
Adım Azrail.
Seri katil. Asist kralı.
Dur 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 yavaş.
Seri katil.
Yavaş. Selamun aleyküm. Mesela on altı kilo olduk ya. Ben bir videoda bu kadar kill alabileceğimi bilmiyordum arkadaşlar. Bu oyunun bitmesine daha yedi dakika otuz saniye falan var. İnşallah oyundan çıkmazlar. Hop gel bakayım. Sen bir.
İntikam.
Sen iki.
İki kişi. Üç kişi.
Selamun aleyküm. Sen üç. Seni bulacağım oğlum. Arkadaşlar bu arada karakterimi de. Arkadaşlar biz bu silahla bayağı proymuşuz. Ya sen kime vuruyor? Arkadaşlar bize hata yapıyor. Selamun aleyküm. Ya seni gidi Kamil seni. Oğlum seni tabancayla keseceğim lan. Sen değil, sen değil, sen değil. Ama yanlış anlıyorsunuz. Adam diye korktu, abilerini çağırdı. Arkadaşlar bu arada ben videoda önceki oyunda yirmi bir kilo almıştım. Ha, rekor, rekorum ona yakındı. Hatta yirmi de olabilir rekorum. Şu anda o rekorların hepsini geçip yeni bir rekor sayfası başlatacağım. Hatta bunu böyle yapacağım. Adam facecam büyüdü. Tam anlamadım.
İntikam.
Ben niye o facecam büyüttüm ya? Hop. Bu YouTube kanalımız için.
İki kişi.
Eğer, eğer ben bu adamların üçün, eğer ben adamları öldürürsem siz bu videoyu beğeneceksiniz, kanalımıza abone olacaksınız ve bildirimleri açacaksınız. Adam yok lan. Lan ne yapıyorsunuz o? Evelemeç mi oynuyorsun? Bu kaydı oynuyor. on bir takipçisi sizi mi kesti?
Üç kişi.
Bir. Hop iki nerede? Oğlum sen daha demin kestim. Yazık oldu. Üzgünüm. Aa. Oğlum
Kasap.
sen benimsin. Kaçamazsınız ya. Abi dilenci değilim. Lütfen. Bir kill verin ya. Bir mermi kurşun verin. Bir silah ver abi.
Seri katil.
Abi Allah razı olsun silah verdiğin için.
Asist kralı.
Abi bir silah çok görmeyin. Gel. Böyle mi? Öyle mi konuştuk biz sizinle? Bak yedi kill aldık, aferin. Bakın videoyu güzel yaptınız. Paranızı videodan sonra vereceğim, tamam. Ne diyorum ben ya? Ne?
Maçı kazandın.
Arkadaşlar bu arada burada kimseyi tanımıyorum. Zaten Zula'da benim hiçbir arkadaşım Zula oynamıyor. Oynasalardı muhteşem bir ekip olacaktık. Şu anda bütün videolarımda hiç ölmeden rekor kıracaktık. Zula Rekorlar kitabını giymeye çalışıyorum arkadaşlar. Uy. Video çekiyorum. Kafayı yiyeceğim. Video çekmeyi seviyorum ama niyeyse istemiyorum. Ama istiyorum. Arkadaşlar yani video çekmek istiyorum ama istemiyorum. Yoruluyorum ama yorulacak bir şey yok. Başım ağrıyor ama başımı ağrıtacak bir şey yok. Ben ne konuşuyorum ya? Adamları böyle keseceğiz arkadaşlar. Ve tak tak pat. Selamünaleyküm, adım Azrail. Gelin bakalım.
Enes abi izlen iki silah yeteneği öğrenin lan. Gel. Gel gel utanma. Utanma utanma, herkes istiyorum.
Tam kafadan.
Benden dersin lan. Oha oha oha. Vay siz sisçi, sisçi ekip misiniz lan?
İki kişi.
Tut. Tut sen su diyecektim. Tutmadım. Neyse biz bununla kazanırız. Sıkıntı yok. Babası gibi de. Tut, tut, tut.
Lider katili.
Selamun aleyküm bu bir. O kankam mı uydu? O kill benim de. Kilimi çalıyorlar hep böyle. Bu iki.
İki kişi. Lider katili.
Üç, üç geldi mi? Üç. Üç nerede? Üç sen misin?
Üç kişi.
Bak bu üç.
Lider katili.
Dördü alayım, dördü alayım.
Kasap.
Bu.
Bombacı.
Selamun aleyküm.
İki kişi.
Assassin'im ben.
Lider katili.
Assassin. Assassin's Creed filmi var mıydı lan? Assassin filmlerinde, Ninja filmlerinde bile benim yaptığım kadar iyi sahneler yok.
Asist kralı.
Kıymetini bilin. <laughs> Kafayı yedim.
Üç kişi.
Assassin's Creed olduk. Hiç ölmeden kaç kişi kesiyoruz ya. Hadi lan videoyu bitireceğiz. Şu maç kazanmak istiyorum videoyu bitirmeden.
Kasap.
İnşallah kazanırız. Mermim de bitmedi, o kadar adam kestim.
Asist kralı. Asist kralı.
Arkadaşlar şimdi yaptığımız challenge hiç ölmeden kaç kilo alınır?
Seri katil.
Evet arkadaşlar biz hiç ölmeden dokuz kilo aldık. Şu anda onuncu kile doğru ben emin adımlar atıyorum.
Katliam. Çoklu kıyım. Seri katil.
Arkadaşlar aldığımız kill sayısı on iki kill. Ölmeden on iki kill. Az buçuk bir kill değil lan. Ona... Lan. Yanıma mı geldin lan? O silah eskiden bende de var. Bu sefer yukarıdan gideceğim. On on on.
Kardeşim yavaş. Tam sizin bütün takım ben indiğimiz olabileyim. Ben gebertmiş olabileyim sizi ama fazla abartıyorsunuz.
Tam kafadan.
Üstüme fazla yükleniyorsunuz.
İki kişi.
Canı üç. Kill bir. Devam ki. Oo arkadaşlar bir videoda iki oyun birincisi. Gel lan buraya. La assassin misin oğlum? Assassin benim ben. Sen doğduğu anda keseceğim seni. Hayır lütfen. Niye? Neyse arkadaşlar büyük bir rekor yaptık. Hemen kapatıyoruz videoyu. Arkadaşlar videoyu beğenmeyi, kırmızı abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmazsanız beni çok ama çok mutlu edersiniz.
Maçı kazandın.
Neyse arkadaşlar bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi, çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.